Günaydın. Bir günde neler yapıyorum? Oynat bakalım. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere eğer çekebilirsem bir günümün nasıl geçtiğini tam olarak göstermeye çalışacağım. Umarım baştan sona sıkılmadan izleyebilirsiniz ve beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi trafikteyiz. Her sabah en az bir saat, bazen 1,5 saat trafikte geçiyor. Akşamlar da aynı şekilde. Buna bir çözüm bulamadım. Erken çıksam da geç çıksam da her zaman trafik var. Neyse şimdi okula gidiyorum. Bilenleriniz vardır. Ben Bilkent'te okuyorum. Size Bilkent'te bir günüm nasıl geçtiğini göstereceğim. Dersleri vesaire vesaire onları göstereceğim. Ondan sonra da antrenmana gideceğiz. Bugün antrenman aslında bayağı hani nasıl desem heyecanlı mı denir? Ya da beklediğim bir antrenman. Çünkü deadlift'te PR deneyeceğim. Normalde deadlift'te 180 kiloydu bir yıl önceydi. Ve deadlift yapmayı bırakmıştım. Çünkü belim ağrıyordu deadlift yaparken ve arttıramıyordum. Hani tekniğim, formum iyi değildi. Aslında dıştan baktığın zaman form güzel ama detaylara indiğin zaman bir sürü hata vardı. Ve bir türlü arttıramıyordum. Hani bench press'im, squat'ım sürekli artıyordu, deadlift'im artmıyordu.
Sorunu çözdüm. Sorunun nereden kaynaklandığını da antrenmanda size göstereceğim akşam. Ve deadlift'i 100 kilo yaptım, 120 yaptım, 140 yaptım. Bu antrenman 160 deneyeceğim. Eğer 160'da da herhangi bir sıkıntı olmazsa ve formum düzgün olursa 180 ve 200 denemeyi planlıyorum. Tabii ki bu 200 denemesi şu an olmayacak. Bir ay iki ay sonra olacak. Zaten Aralık sonu, hani Ocak gibi hedefim aslında 200 kilo deadlift. Ama bugün 160'ı kolay bir şekilde kaldırabilirsem belki üstüne çıkmaya deneriz. Belli olmaz. Bunları Ocağa kadar arttırmayı istiyorum. Ve arttırabilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Artık bu şekilde yani salak bak şimdi kornaya basıyor, neye basıyor? Neye bastığından haberi bile yok salak. Neyse. Artık bu şekilde günlük ya da haftada bir ya da haftada iki kere bu şekilde vloglar gelecek. Bu yüzden trafikte de bayağı vakit harcadığım için dedim ki bu süreçte soru cevap yapalım. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Onları cevaplamaya çalışırım.
Power line standard. So according to that standard, these devices manufactured by companies. Here, assume that you have a ADSL modem here, okay, but because of the buildings, or maybe there is a game console, you cannot.
Oğlum harbiden çok büyük tabi oğlum. Oha.
Just by adding HTML elements, you can increase the specificity 1, 0, 1.
Bu videolar nasıl yapılıyor biliyor musunuz?
Ege'nin yanına geçmen lazım.
Vallahi mı soktular ya?
<laughs> Mikrofonu getireyim diye.
Bak adamlar kaçmıyor artık. O kadar şey oldu ki adamlar kaçmıyor.
Vursana bam diye bir tane.
Ya sinirlenirse hocam?
Delireceğim ya. İşte ondan korkuyorum şimdi ya. Bir sokarsa var ya biterim ya.
Bari bisepsten soksun da fındık olma artık ya.
Vay. Ya hava kaçar sokunca.
<laughs> Kapıya tufanı.
<laughs> Gitme gitme.
Aa, büyük bir parça aldı lan Uğur, götürüyor vallahi bak.
Böyle gidiyormuş değil mi? Hocam doyana kadar bırak ya. Şu kadar hayvan ne kadar yiyebilir?
İşler doymuyor ki baksana.
Zaten bunlar doymuyor ki oğlum. Bal yapıyorlar ya oğlum fazlası.
Valla yani 600 gram tavuk yiyemezler bence ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Tavuktan bal yapıyorlar lan. Böyle bir şey <laughs> Yedin ha.
Tavuk balı.
Tavuktan bal.
Oğlum nasıl yuttun?
Oğlum çok garip. Şimdi mesela bak pirinç yemiyor. Ketçap da yemiyor. Piç tavuklu ketçap yiyor.
O beşli mi kaldı?
Beşe bak. Ondan abi yemiyor, yemiyor. Hadi senin olsun yani.
Bugün ve yarın akşam.
Ah, kaşığı da ye ya. O kadar yeterli arkadaşlar.
Oğlum çok iyi.
Hocam olay şekerli ketçapta herhalde ya.
İçinde de var. Evet.
Dediğin gibi.
Ananı satayım harbiden.
Bu ne lan? Bu sefer çok kötü oldu.
İstila oldu bu sefer.
<laughs> Lan onu nasıl alacağım onu?
İçinde çok kişi var ha.
<laughs> İşte çok fazla şey var. Abi gider misiniz ya?
Onu yapma, onu yapınca kızarlar bak.
Kızıllar zaten amma koyma geldi baksana.
<laughs> Aa, sokuyordu vallahi beni. Uğur bak beni kızdırıyorsun beni.
Oğlum bir çıkın da bir saniye mola verin lan. <laughs> Yemeyin lan bir dakika lan.
<laughs> Bir saniyem olabilir mi?
Aa, birine vurdum.
<laughs> Deodorant falan var mı? Deodorant. Çakmak deodorant, hemen onları ben yok edeyim.
Hocam bence bunu anı videoya çekelim.
Ya sigara falan üfleyin lan. Abi
Şunu bir görelim. Böyle bir şey olabilir mi?
Oğlum arılar sokacak şimdi beni çekeceğim diye. Evet. Det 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 det.
oğlum çıkmıyorlar deliler.
Bak ne güzel yedi. <laughs> Hiç sıkıntısız.
Bak tek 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 öldüreyim mi sizi? Onu mu istiyorsunuz anlamadım ki.
Yiyorsa öldür. Ya yiyorsa öldür. Aynen abi.
Ha çıktılar. Dur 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 dur.
Buraya gelin.
<laughs>
Buraya gelin.
Teşekkürler desteklerin için oğlum.
Tamam güvenli.
İçinde kalmadı değil mi?
Bence gidelim.
Vallahi ben doydum.
Kaydı kapatıyorum. 8 dakika olmuş. Foreign key student ID diyor. Bu bunu mu gösteriyor şimdi?
Hangisi?
Tamam.
Efe kendi o.
Kendi kendine bir şeyler dedi, bir şeyler halletti ama.
Şimdi sana bir hata göstereyim mi bak?
Göster hocam.
Sayısal bir karakter beklenirken sayısal olmayan bir karakter bulundu diyor.
O nasıl oluyor lan?
Onu da şundan dolayı diyor mesela. Buna 1 diyelim mesela.
E peki o September yerine şey yaz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. 8 yaz. Şey 9 yaz.
24.
Ne oldu?
Sen bu oyunu biliyorsun. Bu oyun oynamışsın sen daha önce.
Biliyorum hocam tabii. Tabii tabii tabii. Biz hep aldık bu dersleri.
Kritik şey oldu bu. Tamam oldu ya.
Çekiyorum şu anda kamera.
Çeker. Bakayım. Orayı blurluyor ya.
Biliyor musun?
Küçük ya. Algılamadı yani, orada bir fındık var sandı.
Imagine life which wasn't around for thousands of years. We talked about the failures and successes from for transition to.
Evet arkadaşlar, sonunda dersler bitti. Eve gidiyorum. Eve gideyim. Son öğünden biraz yemek kaldı, onları yiyeceğim. Sonrasında da 8 gibi falan spora giderim herhalde. Şu an hala enerjiyim. Enerjimden bir şey gitmedi. <laughs> Gidince biraz ders çalışmam lazım. Saat şu an 5. Bir 2 saat ya da 1 saat ders çalışsam yeterli olacaktır. Yani bir günüm genel olarak bu şekilde geçiyor. Asıl olan şu andan sonra başlıyor. Çünkü spor <laughs> kısmı çok günün sonuna kaldığı için bayağı zor aslında. Ama bir şekilde götürmeye çalışıyorum. Yani genelde bahaneler şöyle görüyor. Abi yok dersim var, okulum var, işim var, şuyum var, ders çalışamıyorum, yemek yapamıyorum, spor yapamıyorum, iş yapamıyorum. Yapılıyor yani, isteyince her şey oluyor. Neyse birazdan bunları konuşuruz zaten. Hadi görüşürüz.
Sonunda eve geldim arkadaşlar. Saat şu an 5.30. 8'e kadar ders çalışacağım. O ara hazırlanırım, işte kahve falan içerim. Sonra spora giderim. Şu an birkaç ödev yapmam gerekiyor. Onları yapıp birkaç tane hata var. Hataları falan çözmem gerekiyor. Sonrasında spora gideceğim. Şu an söylüyorum. Umarım antrenmanda da bunlar gelir. Deadlift 160 kilo 5 tekrar ya da 3 tekrar. Squat 150 kilo 3x5 ve bench press 110 kilo 5 tekrar, 120 kilo 3 tekrar. Şu an bunları burada söylüyorum. Bakalım antrenmanda ne yapacağız.
I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had plans. Only thing I did was take out the trash. Now it's much harder to laugh. Hard to get up and then work on my craft. Yeah. I need inspiration, don't need no validation. No more medication, just try some meditating. I don't need you to save me, feel like all of you hate me. Everything's been so hard with all the situations lately. I just need to numb the pain for a minute. I just wanna run away, a vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. Oh, I just wanna numb the pain. I just wanna run away. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. Well, maybe I'm done, maybe I've lost. Still putting up a fight because I love my mom, I love my family. When I was young, they would all look after me. I don't know why, but I feel like a burden. I spend my life overthinking my purpose. I can't really cry, I'm so used to the hurt. Trauma keeps up at me at the wrong moment. Oh, I just wanna numb the pain for a minute. I just wanna run away on vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. I just need to numb the pain. I just need to numb the pain for a minute. I just wanna run away on vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain.
Ben niye kaldıramıyorum bunu?
Neyi?
Ben niye bu arada kaldıramıyorum?
Eziksin ya.
Ezik miyim?
Evet, bir antrenmandan daha çıktık. Rezalet. Evet, hiç ışık yok. Karanlığın içindeyim. Önemli mi? Bozar mı? Bozmaz. Neyse. Şimdi arkadaşlar inanılmaz kötü, rezalet bir antrenmandan çıktık. Aslında gayet antrenmana giderken iyiydim. Ama sonrasında izlediğiniz gibi baya baya her şey fail oldu ve hiç ışık yok. Şöyle ışık yakalım ve park edelim. Videoda da gördüğünüz gibi, şöyle nasıl daha iyi. Videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bench press denedim 140. Aslında bugün 140 bench press denemeyecektim. Çünkü squat yapacaktım. Squat'tan sonra bench'in gelmesi imkansızdı. Ama squat'ta 3 kişi beklediği için squat yapmaktan vazgeçtim. Bir de bu hafta zaten 2 kere squat yapmıştım. Hem de PR almıştım. Ondan dolayı yapmak istemedim. Dedim madem squat yapmadık bugün, bunu değerlendirelim. Bench press'te PR alalım. Son PR'ım 130 kiloya bir tek el atmıştım. Yani 2 de gelebilirdi. 2'yi yapmamıştım. Dedim ki 140 yapalım. 140 yaptım. İndirdim. Negatifi gayet yavaş bir şekilde indirdim. Şunu da stop edelim. Negatifi gayet düzgün indirdim ama tabii ki geri dönüş olmadı. Çünkü ciddi anlamda çok ağır bir kilo. 140 kilo. Yani hani 140 kilo deadlift'te bile benim için bayağı zorken bench press zaten gelmesi biraz zordu. Hatta imkansızdı. Hele ki bugün, yani bugün sabah 5'te uyandım ve Zor bir gündü. <laughs> Neyse, 140'ı en azından bir test etmiş olduk. Deadlift'te 180'i failledim. Bundan bir yıl önce deadlift'te 180 yapmıştım. 190'ı faillemiştim. Şimdi 180'i failledik. Bakalım haftaya ya da 2 hafta sonrasında tekrardan deneyeceğim deadlift'i. Bench press'i bir ay daha denemem yüksek ihtimalle. Sonrasında ne olur görürüz. Şu an eve gidiyorum. Sonra görüşürüz. Ufak bir spoiler olsun. Yakında taşınıyoruz. Kritik bir antrenman ardından milföy yüklemesi.